Zirvede kalacaksın, şampiyon olacaksın. Hiç çare var kupayı alacaksın.
Afiyet olsun. yirmi beş yirmi altı futbol sezonunda başarılar diliyorum hepinize. Pazar bizim için kıymetli. Belki pazarlı arkadaşlar vardır. Dışarıdan olan arkadaşlar da vardır. Pazar bizim için çok kıymetli. Rize bizim için çok kıymetli. Siz de bizim için kıymetlisiniz. Elimizden ne geliyorsa taraftarımızla yanınızdayız. Siz de üç puanlarla bize böyle dönerseniz biz de memnun olacağız. Afiyet olsun. Teşekkürler.
Pazarspor, göğsündeki armana vurgunum Pazarspor, mavine beyazına aşığım Pazarspor, göğsündeki armana bağlıyım Pazarspor.